Merhaba sevgili seyirciler. Muhteşem Redmi Note 8 Pro kutu açılışına hoş geldiniz. Bakalım açalım. Bizi neler bekliyor? Redmi Note 8 Pro 8 RAM 128 GB olan modelidir. Bakalım nasıl bir şey. Ağır çekimde açıyoruz. Oh. Wow. Renge bak ya. Şahane bir şey. Her zamanki bildiğimiz aparatlar. Şarj cihazı. Başka bir şey yok. Kulaklık çıkmadı içinde. Bakalım burası bizi ne bekliyor. Sim kartı çıkartma şeyi. Kağıtları. Bir tane de kılıf bekliyor bizi. Takmadan önce bakalım nasıl bir şey. Rengi şahane, mükemmel bir şey ya. 128 GB 8 RAM olan modeli. Bu yurt dışından geldiği için fiyatı en aşağı yazacağım. İletişime geçebilirsiniz bizimle.